gözlerimi kapattım, kalbimi dinledim, acıyordu. Sanki yaralıydı da yarası kanıyordu. Neden acıdığını sordum yüreğime. Kısık bir ses tonuyla fısıldadı bana. Ah dedi. Ah sen beni dinlemedin. Acıya, nefrete boğdun beni. Sevme dedim kimseyi, sevme. Bak gördün mü? Bak şu halime. Dedim ki bende değil inan ki Hep sözleri aldandım Hep duygularım yanlışı etti beni Biliyorum önce aklıma sormalıydım her şeyi Şimdi ise benim yüzümden yaralısın Özür dilesem Hayır özür dileme benden Sana ceza olarak gözyaşlarımı gönderiyorum senin özrün beni iyileştirmez. Belki gözünden akan yaşlar yangını söndürür. Ama bu yangın için ne kadar ağlarsın bilmem. Biliyorum suçluyum. Artık akıllanacağım. Söz. Kim ne derse desin. Seni hiç incitmeyeceğim. Hele bana değer vermeyenler için asla. Söz veriyorum yüreğim sana. Bir daha ağlamayacağım. Asla ama asla dost istemiyorum Sevgi de Acıtmayacak seni Değersizler Kimse dokunmayacak gururuna Göz yaşım şahit olsun Söz versin akmamaya Söz verdim Bir daha yaralarak Kanamamaya Beni küçük düşüremez kimse Ve inan ki Artık üzemez seni Ne sevdiklerim ne de hain bir düşünce. Sana söz veriyorum, bundan sonra hainlere kalmayacağım. Bundan sonra kimseyi sevmeyeceğim. Bundan sonra seni asla üzmeyeceğim yüreğim, asla üzmeyeceğim seni.